Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Avrupa'da toplu ısınma dönemi. Dev alanlar kurulacak. Rusya'dan doğalgaz tedarikinin tamamen durması ihtimali Avrupa'da sert tasarruf tedbirleri devreye girdi. Kışın soğuk geçtiği Almanya'da binlerce kişinin toplu halde ısınacağı özel alanlar hazırlıyor. Rusya'dan Almanya'ya doğalgaz tedarik eden Kuzey Akım bir boru hattı bakım çalışmaları sebebiyle 10 günlüğüne kapatılması Avrupa'da paniğe yol açtı. Alman Şehirler ve Belediyeler Birliği, doğalgaz kıtlığı ve hızla artan ısıtma maliyetlerinin çok sayıda bu kış faturalarını ödeyememesine sebep olabileceği ve buna karşı halka açık ısınma alanları kurulması gerekebileceğini duyurdu. 10 gün sonra Kuzey Akım bir boru hattından gaz tedarikinin yeniden başlamaması Avrupa ekonomisini olumsuz etkileyecek. Rusya'nın gaz tedarikini tamamen kesmesi durumunda endüstride gaza tamamen bağımlı olan Almanya'da hızla ekonomik gerileme yaşanabileceği düşünülüyor. Uluslararası Enerji Ajansı Başkanı Fatih Birol, "IEA, dünya, bu kadar büyük bir enerji krizine hiç şahit olmamıştı" dedi.